Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşım Pınar'la beraber ülkecek hepimizin çok sevdiği Galatasaray... Ay Galatasaray ne? Bugün arkadaşım Pınar'la beraber ülkecek hepimizin çok sevdiği Rafadan Tayfa çizgi filminin karakterlerini yapacağız. Ve eğer isterseniz bu karakterlerle Rafadan Tayfa çizgi filminin bazı bölümlerini çekeceğiz sizler için. Yorumlarda hangi bölümleri istediğinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ve eğer hazırsanız lafı çok uzatmadan videoya geçelim. Benim evimin önüne gidelim mi? Ay benim canım yumurtam. Neyse. Bu arada hala kayıttayım ha. Arkadaşlar bu videoda Akın, Sevim ve Hale'yi ben yapacağım. Mert, e, Hayri ve Kamil ise Pınar yapacak arkadaşlar. Bu şekilde. Ve eğer hazırsanız arkadaşlar hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar ben önce Sevim'i yapacağım. Pınar sen önce hangisini yapacaksın?
Ee, ben önce Kamil yapayım.
Kamil. Dikkat! Bu videoda çöp Kamil sözü hakaret içermemektedir. Kamil'in çok zayıf olmasından kaynaklanan bir espridir. Çöp Kamil.
Tamam.
Bizim evde ona çöp, çöp bacak Kamil diyorlar bir tık.
Kamil.
Babam ona çöp bacak Kamil diyor. Çok ince çünkü. O yüzden bana da evde Kamil diyorlar. Çok zayıf olduğum için. Neyse. Evet arkadaşlar öncelikle ben Sevim yapacağım. Ee, ilk olarak ben Sevim yapacağım. Ee, Pınar da Kamil yapacak. Hadi başlayalım.
Ben şimdi Sevim'e geçiyorum.
Arkadaşlar e, bir karar değişikliğiyle Sevim e, Pınar'da olacak. O zaman ben arkadaşlar ilk önce Akın'ı yapacağım. Çünkü arkadaşlar Pınar'a vermemizin yani Pınar'da Pınar'ın yapmasının nedeni e, bende at kuyruğu yok. Pınar'da var. Şimdi arkadaşlar Akın için hangi yüz modelini kullansam diye bakıyorum. Arkadaşlar ben bu yüzü seçtim ama eğer siz yorumlarda mesela işte şu yüzü seçseydin daha güzel olur ya da şu kıyafet seçseydin ya da işte yani şunu değil de şunu seçseydin daha güzel olur dediğiniz şeyler varsa arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. Ee, sizin yorumlarınız bizim için çok önemli. Ee, arkadaşlar Akın'ın saçı böyle mi sanki bir tık? Akın'ın altına hemen bir bakalım. Arkadaşlar şimdi size şöyle bir soru soracağım. Arkadaşlar bu on beş bin liralık mı şu? Ya ben bunu çok beğeniyorum açıkçası şu anda. Bu beş bu mu arkadaşlar? Sanki bu böyle yakışacakmış gibi geldi. Yoksa bu mu arkadaşlar? Bu biraz dağınık. Yani çok sevmedim ama bence Akın'a yakışır gibi. Yani Akın'ın saçına oldu gibi geldi. Ben arkadaşlar şimdilik Akın için bunu seçeceğim. Siz yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar, Hayri de bitti.
Arkadaşlar Pınar
Ama şimdi ben şimdi Hayri'nin saçını boyatmaya kuaföre gidiyorum.
Arkadaşlar Pınar iki tane şey yap, a, yapmış bile, iki tane karakter. Ben daha sadece bir tanesini bitirebildim. Bu Ak- Akın hazır. Şimdi arkadaşlar ben ne yapayım? Ben Hale'yi yapayım arkadaşlar. Hemen Hale'yi Google'dan, yani Chrome'dan açalım.
Benim saçı böyle hafif sarımsı gibi. Arkadaşlar Hale'nin üstünü yapmak bence daha zor olacak. Şöyle bir üstü var çünkü. Turunculu, kedili, kırmızılı garip bir üstü var. Şimdi önce...
Şimdi ben Hüma'ya şu soruyu soracağım.
Ne sorusu?
Ee, bunun saçı böyle iyi mi?
Oo çok iyi. Arkadaşlar bu arada Hale'nin saçı şu an çok iyi olmuş. Gösteremiyorum ama gerçekten bayağı güzel olmuş şu an.
Ee, ben kaydediyorum.
Tamam kaydet. Arkadaşlar Pınar şu an üç, üçüncüye geçecek. Ben ikincideyim. Şimdi Hale'nin üstünü bulmak gerçekten zor arkadaşlar. Çünkü Hale'nin üstü gerçekten garip bir şey. Ya şunun gibi bir şey ama tam değil. Böyle kedili medili.
Arkadaşlar bunu yaptım. Ee, eğer sizin başka bir öneriniz varsa, şu anda bu, ben bunu yaptım bu üstü. Eğer başka bir öneriniz varsa lütfen yorumlarda belirtin, ona göre düzeltelim.
Şimdi ben Mert'e başlıyorum.
Ar- Arkadaşlar Pınar Mert'e başlıyor ve şimdi e, Hale'nin altı mor. Arkadaşlar şimdi kıyafeti kaydediyorum. Tamam arkadaşlar şimdi hemen kuaföre gidiyoruz arkadaşlar. Pınar yapıyor şu an. Şimdi hemen kuaföre gidelim.
Fatma'nın çok tatlı bir karakter olduğu için çok tatlı bir yüz yapıyorum.
Fatma ne yer? <laughs> Yanaklarını falan. Neyse arkadaşlar şimdi geldik kuaföre. Burada saçımızı boyatacağız. Arkadaşlar Hale'nin saçı böyle açık sarı gibi bir şey. Ee, ay ben niye şeklini değiştirdim? Arkadaşlar yanlışlıkla şeklini değiştirdim saçın.
Ee, şimdi ben mor olmadığı için böyle bir mavi başörtüsü kullanacağım.
Hı.
Çünkü oyunda direkt mor başörtüsü yok.
Tamam. Şimdi arkadaşlar e, sarımsı bir renk arıyorum Hale için. Bence bu gayet iyi bir renk oldu Hale için. Yani ben sevdim bayağı. Ya bence Hale'yi tam olarak anlatan renk bu. Evet arkadaşlar bence Hale de oldu. E, terlikleri falan. Sadece birazcık garip oldu arkadaşlar. Yani tam Hale'ye ben benzetemedim ama siz Hale olarak kabul edin. Bunu yapabildiğimiz kadar yaptık. Ve şimdi arkadaşlar ben Basri amcaya geçiyorum. Basri amca.
Twenty minutes later.
Evet arkadaşlar, bu şekilde yüzümüz. Ve Basri, Basri amca da oldu. Şöyle alalım ödülümüzü. Ve arkadaşlar Basri amca da tamam. Şimdi Pınar gel buraya. <laughs> Kombinlerimizi göstereceğiz. Neredesin?
Buradayım.
Ha. Evet arkadaşlar, şimdi yan yana geldik Pınar'la. Ve sırayla kombinleri göstereceğiz. Öncelikle e, ben Akın'ı göstereceğim.
Ee, ben de Sevim'i göstereyim.
Evet arkadaşlar.
Hatta Sevim sandalyeyi aynı yapıyor. Abi kardeş gösterelim.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar Akın böyle. Mert de böyle oldu. Böyle bayağı. Bence bayağı güzel oldu arkadaşlar bunlar. Sadece belki yüzünü değiştirebilirsin e, Mert'in.
Ee, ke, e, bütün hepsinin yüzü aynı olmasın diye yaptım.
Ha. Evet arkadaşlar böyle. Şimdi ben e, Basri amcayı çıkartıyorum.
Ben de Fatma Anne'yi çıkartayım.
Arkadaşlar Basri amcayla Fatma Nine. Bu şekilde.
Fatma Anne e, hazır gibi oldu da.
Ne?
Hazır almış gibi oldu Fatma Anne.
<laughs> Neyse. Evet arkadaşlar Basri amcayla Fatma Nine de böyle. Ya sen niye hep şemsiye çıkartıyorsun? Evet arkadaşlar ben şimdi
E, çantası yok, şemsiyesi var olsun.
Hale Hale'yi çıkartıyorum.
Ben de Sevim'i çıkartayım. Da kendi üzerime tıklayamıyorum şu an.
Niye?
Oyun bakıcı.
Arkadaşlar Hale böyle.
Çıktı. Arkadaşlar bir sorun yüzünden ben çık gir yapıyorum.
Evet arkadaşlar e, teknik bir arıza yüzünden.
Sevim.
Hı. Arkadaşlar evet bu arada Sevim bayağı güzel oldu arkadaşlar.
Sevim en güzel kombin oldu bence.
En güzeli Sevim oldu bence. En anlaşılan Sevim oldu. Bunlar Sevim'le Hale arkadaşlar.
Bir de benim Hayri var.
Ha bir de Hayri ve Kamil var. Bu Hayri arkadaşlar. Hayri bir üst bulamamış Pınar. O yüzden böyle yapmış.
Evet. Arkadaşlar e, Volt taraftar kıyafeti giyiyorum da Leaf ve Flame olanlar yanlış anlamasın.
Evet arkadaşlar yani diğer takım alanlar yanlış anlamasın. Yani başka bir şey bulamadığı için bunu giydi. Ve şimdi sırada Kamil var son olarak. Kamil Kamil.
Hadi.
Ben yapmadım ki, sen yapmayacak mıydın Kamil'i?
Ha, kendi ben mi yaptım? Dur bakayım.
Ben mi yaptım? <laughs> Ben mi yaptım şey?
Ee, Hüma Kamil'le Sevim'i değiştirdik yani.
Aa değiştirdik mi? Ben bilmiyordum. Ben ikisini değiştirmiş.
Arkadaşlar Kamil'imiz yok.
Arkadaşlar Kamil'imiz yok. Hemen ben yapıyorum arkadaşlar. Şimdi ben kuaföre gidiyorum. Kamil'imiz de hazır olmak üzere. Ve sonra video bitiyor arkadaşlar. Bence gayet güzel bir içerik oldu. Bu arkadaşlar bu video fikrini ben buldum. Yani başka çeken var mıdır bilmiyorum ama benim aklıma geldi. Ya başka çeken yoktur diye düşündüm.
Arkadaşlar ee,
Ben hiçbir yerden görmedim çünkü. O yüzden eğer çekecekseniz e, G D verirseniz, yani kredi verirseniz benim kanalımın ismiyle e, sevinirim.
Bir de bu videoyu izleyenler bana da abone olabilir mi?
Evet arkadaşlar, bir de bu videoyu izleyenler e, sizden bir ricam var. Bu videoyu çektiğim arkadaşım Pınar'ın da kanalı var ve e, altmış abonesi var şu an. E, bu yaz başladı kanalına. E, onun kanalında abone olursanız çok mutlu olurum. Onun kanalı P K X D kanalı. Eskiden Brawl Stars videoları yüklüyordu. Şimdi P K X D yüklüyor.
Bu arada haberiniz olsun, bu fotoğrafların neredeyse hepsini sildim.
Ve e, arkadaşlar Brawl Stars'ların neredeyse hepsini silmiş. Ve arkadaşlar Kamil'imiz de böyle oldu.
Çocukluk şipleri.
Ha. Kamil değil, Mert'leydi. Arkadaşlar şu anda ekranda yaptığımız bütün karakterleri görüyorsunuz, foto- fotoğraflarını. Ee, nasıl olmuş yorumlara yazın. Ve arkadaşlar videoyu beğenip kanallarımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.